dokuz tane kulübümüze imza vermemeleri yönünde ikinci lig ve üçüncü lig kulüplerine dokuz, dokuz kulübümüze dün itibariyle, belki bugün itibariyle, dün tatildi. Üçüncü lig kulüplerine dört yüz bin lira, ikinci lig kulüplerine beş yüz bin lira para vermiştir. Ve baskı yaptıkları çok kulüp var. Bunları ben birebir biliyorum ama kulüplerimizin izni olmadan ben bunları paylaşmam. Zamanı geldiği zaman da onlardan izin alıp hangi kulübe aramışlar, ne demişler hepsini biliyorum. Öncelikle Volkan Can, sonra Ali Düşmez. Artık Müslüm Bey ne kadar var bilmiyorum. Yalçın Orhan ne kadar var bilmiyorum. Varlar. Hepsi varlar. Bu işleri hep kullanıyorlar. Herkesin de adını kullanıyorlar. Spor Bakanı'nı da kullanıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımızı da ismini kullanıyorlar. Etrafındaki insanların ismini kullanıyorlar. Bunların bir an önce çekip gitmesi lazım. Eğer görevden bir an önce alınmaları lazım. Bunlar gitmeyecekler. Bunlar on sekiz Temmuz'daki seçim de yapmayacaklar bunlar. Ben asla inanmıyorum.